Herkese merhaba. Çok sorulan sorulardan bir tanesi adet kanı kirli kan mıdır? Adet kanı kirli kansa bu vücuttan atılmalıdır. Ben eğer adet göremezsem kirli kan vücudumda birikir mi gibi uzatabileceğimiz birçok birbirine bağlantılı soru var. Adet kanı tipik olarak her ay endometrium dediğimiz bir tabaka var. Rahmin en içinde yerleşen. Bu tabaka kalınlaşır ve bebeğin yerleşmesi için ideal bir beslenme ortamı meydana getirir. Fakat eğer gebelik burada gerçekleşmezse bu tabaka yıkılır ve kadınlar menstrual kanama dediğimiz adet kanamasını görürler. Adet kanaması görmemek veya adet kanaması vücutta kalması demek sizin zehirlenmeniz anlamına gelmez. Bazen biz bazı tedavilerin bir parçası olarak adet görmenizi azaltabilir, hatta kesebiliriz hastaya fayda olsun diye. Fakat bu kanamanın olmaması demek o kan vücutta birikir ve o hastada bir sıkıntıya neden olur anlamına gelmez. Dolayısıyla adet kanı kirli kandır ve vücutta toksik olarak birikir gibi bir bilgi tamamen yanlıştır. Dolayısıyla hani yerine göre tedavilerde bu kanamayı azaltıcı, bu kanamayı tamamen durdurucu tedavi yöntemlerinden hastaya fayda sağlamak için faydalanmaktayız.